Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. Bir yüksek biyoloğum, kırk yaşındayım ve iki çocuk annesiyim. E, bugünkü videomuz, daha önce bununla ilgili video çekmiştik ama tekrar bir e, çekme ihtiyacı hissettim. Çünkü e, etrafta çok duyuyorum. Özellikle de hani kilo verirken, kilo vermek istiyorsan, kilonu kontrol altına almak istiyorsan ekmeği keseceksin diyorlar ve bir de bunu herkese de öneriyorlar. O kadar rahat bir şekilde işte e, kilo kontrolüne başlamış birine diyor ki işte aman boşuna uğraşıyorsun, e, işte kendine eziyet ediyorsun, ne gerek var, ekmeği kessen zaten kilo verirsin. Şimdi böyle önerilerde bulunmayın. Ekmeği kesmeyin, başkalarına da böyle önerilerde bulunmayın. Neden mi? Çünkü ekmek en iyi karbonhidrat kaynaklarından biridir. Vücudumuzun ana yakıtı karbonhidratlar. Bunu yeterli bir seviyede almazsa vücudumuz karbonhidratı, yorgunluk, halsizlik ve konsantrasyon eksikliği gibi durumlar yaşanabilir ki bu başlangıçta ileri seviyede daha farklı durumlara, hastalıklara neden olabilir. Kolay bir şekilde kilo kontrolü sağlamak istiyorsan bir kere kan şekerini dengede tutman şart. Ee, bunu da dengede tutabilmen için yeterli karbonhidratı alman şart. Yoksa e, tatlı atakları gelecek. Yani yeteri kadar karbonhidrat almazsan kan şekerini dengeleyemeyeceksin. Tatlı krizleri gelecek. Ondan sonra artık tatlı siparişleri mi dersin? Yoksa bu fast foodlarda, şeylerde büyük menü siparişleri mi dersin? Burada önemli olan hangi ekmek türünü tercih ettiğin önemli. Beyaz ekmek yerine işte tam buğday, çavdar, ekşi maya, siyaz, siyez gibi tahıllı ekmekleri tercih edeceğiz. Peki bu ekmekler ne yapıyor? Posa içermesi nedeniyle e, midenin boşalmasını geciktiriyor. Mideyi geç terk ettiği için dolayısıyla tokluk hissi veriyor. Aynı zamanda bağırsak hareketliliğini artırarak kabızlığı önlüyor ve erken doygunluk hissi verdiği için de fazla kalori alımının önüne geçiyor. Bir kere tahılların yağ içeriği düşüktür ve kolesterol içermezler. Ve yapılan araştırmalarda tahıla dayalı beslenme alışkanlığı olan ülkelerde işte tip iki diyabet, tah, kalp damar hastalıkları ve kanser türleri gibi birçok kronik hastalığın daha az görüldüğünü gösteriyor. Sırf kilomuzu kontrol altına almak için ekmeği kesmeyeceğiz. Ne yapacağız? Bağışıklığımıza yazık etmeyeceğiz. Mutlaka sağlıklı karbonhidratları beslenmemize, diyetimize, yemeklerimize ekleyeceğiz. Eğer ekmeği sevmiyorsanız, hani ekmek tüketmeyi sevmeyenler olabilir. O zaman onun yerine geçebilecek alternatifleri bulacaksınız. Tahıllar, bakliyatlar vesaire gibi. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.